Bir gün Ebu Derda radıyallahu anh bir topluluğa rastladı. Bu topluluk bir adamın etrafında toplanmış, adama hem vuruyorlar hem hakaret ediyorlardı. Yanlarına giderek neden böyle yapıyorsunuz diye onları uyardı. Onlar dediler ki bu adam büyük bir günah işledi. Ebu Derda dedi ki şayet onun bir kuyuya düştüğünü görseydiniz onu kuyudan çıkarmaz mıydınız? Çıkarırdık dediler. Ebu Derda o halde ona hakaret etmeyin ve ona vurmayın. Ona nasihat edin ve hatasını görmesini sağlayın. Ve sizi günaha düşmekten koruyan Allah Azze ve Celle'ye karşı şükürde bulunun. Kardeşlerim, işte sahabinin bakış açısı bu. Evet, asıl bakmamız gereken nokta, bugün yakalamamız gereken nokta da bu. Yanlışa düştüğünü gördüğümüz kardeşimize karşı bizler onun cehenneme gitmesi için çabalamak yerine onun elinden tutup onun kendi hatasını fark etmesini sağlamaktır. Ona hakaret etmek, onu rencide etmek, onu itibarsızlaştırmak, onun şahsiyetine yönelik bir takım ithamlarda bulunmak mümine yakışmaz. Evet, mümin müminin kardeşi ise evet onda bir kir gördüğünde o kiri gidermek için çabalamalıdır. Onu kendinden görmelidir. Onu bir rakipmiş gibi ötekileştiremez.